Gazeteci yazar İsmail Parin kendi haber sitesinde Namık Kemal Üniversitesi Rektörü hakkında olumsuz haberler yapmıştı. Parin hasta yatağında itiraf etti. Rektöre yapılanlar haksızlıktır, yalandır, iftiradır dedi.
Bu adam doğru adam, dürüst adam. Doğru adama, dürüst adama kimse çamur atamaz. Çamur atanların karşısındayım.
Kendisine ait haber sitesinde yayınlanması için gelen ihbarları değerlendiren Parin, rektör hakkında bir dizi olumsuz haberler yapmıştı.
Ben elli üç yıllık gazeteciyim. Emekli oldum. Burada bir takım yerel basına ben zevk için bedava yazı yazdım. Ama şimdi kendi, kendi adıma bir korkusuz gazeteci nokta com diye bir internet sitesi aldım. Haberlerimi onda yazıyorum. Hep doğru, çok okunan bir site olduğu için bana sağdan soldan ihbarlar gelmeye başladı. Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Mümin Şahin içinde. Araştırdım. İlk haberi kullandım. Ondan sonra araştırdım. Daha da araştırıyorum. Bütün rektör Mümin Şahin'e tezgah kuruyorlarmış.
İhbar edenlerin art niyetli olduklarını erken fark eden usta gazeteci Parin, kameralarımıza ilgi çekici açıklamalarda bulundu.
Yeni rektörlük seçimi var ya. Daha o şey yapanlar isimlerini de açıklarım sonra daha. Şey yapsın. İsimlerini de açıklarım yoksa. Şimdi Mümin Şahin benim burada yattığımı sonradan öğrenmiş. Benim duayen gazeteci olduğumu gazeteci arkadaşlarım bahsetmiş. Her gün ziyaretime geliyor. Hatta dün gece yoğun bakımdaydım. Yoğun bakıma bile ziyaret. O adam doğru adam, dürüst adam. Doğru adama, dürüst adama kimse çamur atamaz. Çamur atanların karşısındayım. O, onların da teker teker çamur atanların da isimlerini de yazacağım. Yazacağım, onları da yazacağım.
Yani bana hastanede yok dediler, o hastaneye yatma. Seni öldürürler orada. Ne öldürmesi? Bana dört dörtlük bakıyorlar işte. Dört dörtlük bakıyor benim hocam. Hep iftiracılar, rektörlükte göz olanlar. Rektörlükte göz olanlar yapıyorlar. İnşallah bu rektör burada yine seçilir. Çok hizmetler etmiş. O hizmetleri de gazeteci arkadaşlarım röportajlar yaptı. Onlar da çıkacak. Okursunuz.
Evet, rektörün de bu cümlelere nasıl cevap vereceği merak konusu.